Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bu kartı açık tutacağım. Bunu bilinçli seçtim çünkü bakarak seçtim. Çünkü bu ilişki üzerindeki niyeti öğrenmek için. Şimdi ilerledikçe kartlar zaten size anlatacağım. Şimdi konumuz şu. Giden kişiler geri dönecek mi? Dönerse nasıl dönecek? Dönmezse engeli ne? İlk önce genel enerjiyle başlamak istedim. Şu kartlarla da devam edeceğim. Eğer eksik bir şey kalırsa çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şuradan bir başlayalım. Normalde kendi genel enerjisi ne diye şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şu anki enerjisi ne? Bir kere nostalji, eski anılara takılıp kalmış, o günlerin güzelliklerini düşünerek, hayal ederek bugünü yaşayamayan biri var. Ateşin ortasına atladığını düşünüyor, fazla yaklaştığını, fazla yaklaşınca da yandığını en azından kabul etmiş bir insan var burada. Fakat ne kadar zarar gördüğünün de farkına varmış. Canı yanmış yani. Burada da artık bu eski düşüncelerin nostaljiyi düşünerek ya da bu şekilde hayat yaşayarak bir yere varamadığını anlayarak arınmaya gitmeye karar vermiş. Şu an yeni bir hayata başlamak adına arkadaşlar bir toparlama döneminde, bir arınma döneminde. Şimdi ilk önce bilinçaltıyla başlamak istiyorum. Bakalım bilinçaltı bize neler diyecek. Şimdi bilinçaltında bir kere kesinlikle ve kesinlikle her ne kadar dışarıya iyi görünse de içeride öyle olmadığını, bu maskenin ona hiçbir faydası olmadığını, burada bakın evin camları kırılmış. Yani bu camı açmaktansa kırmayı tercih ettim diyen bilinçaltında ne yaptığının farkında. Yani başka bir yüzle, başka şekilde davranarak size nasıl zarar verdiğinin farkında. Hani bir şarkı geldi yine aklıma, Kara Tren varır mı varmaz mı bilirim gibi bir şarkı vardı ya, onun gibi bakın. Hani tekrar bir araya gelme zamanının gelmediğini düşünme ama gelirse de nasıl gelecek? Çok ağır gelecek yani, eski eski eskilerle gelecek gene. Bir yenilenme yok yani. Burada atalardan kaynaklı, travmalardan kaynaklı bunlar yaşanmış arkadaşlar. Hala karmalarını tamamlayamamış bilinçaltında ve bunun farkındalığına varmış biri var. Yani bu köksel, ailesel Sebeplerden dolayı da bunları yaşadığınızı ama kendi suçunun da olduğunu, hiçbir zaman gerçek yüzünü ortaya dökmediğini ama şu an yüzleştiğinde neler yaptığının bilinçaltında farkında. Kalbinde bakalım neler var. Kalbinde neler var? Bir bakalım şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar esasında sizin, bakın burada direkt sizi verdi zaten. Para kraliçesi bir kere çok çalışkandır, lider ruhludur, başarılıdır. Dört dörtlük elinden her iş gelir. Her şeyi oldurmaya çalışır, yaptırmaya çalışır ve bu onun kalbinde bayram kutlaması gibiymiş. Ama bir yandan da diyor ki evet ben ona aşığım ama ben bu aşkı kuruttum. Çünkü ben ne yaptım? Açgözlülük yaptım. Ona güvensizlik aşıladım. Açgözlülük yaptım, istifçilik yaptım. Maddi manevi belki duygularını kıstı arkadaşlar. Belki sizi sevgi dilendirmek zorunda kaldı, bilemezsiniz. Belki para konusunda bir anlaşmazlığınız oldu. Her yöndendir bu zaten. Maddi manevi bir pintiliktir, cimriliktir, istifçiliktir. Yani bu güvensizlik, yarattığım güvensizlikler ki burada ne kadar net verdi. Kırılan camın zaten güvensizlik, bakın maskenin altına verdi. Bakın aşıklar kartına da camlar kırılmış. Karar ayrılık olmuş burada. Şimdi burada benim bunlara sebep olduğum için dedi. Bu arada Oğlak temsilidir. Para kraliçesi Satürn'dür aynı zamanda. Şimdi burada der ki tamam bu kadar güzel özelliği var, bayram neşesi yaşatır da ama iknası çok zordur. Eğer gönlünü kalbini kırdıysanız da iknası inanılmaz derecede zordur arkadaşlar. Toprak burcu inadı derler ya, burada onu gösterir ve artık benim bu yarattığım hüznü, üzüntüyü bir daha izin vermez dedi. Kalbinde hala duyguları olan, sizi düşündüğünde, anılarını düşündüğünde ki burada da çıkmıştı bakın anıları. Burada nasıl kırıp döktüğünün farkında dedik. Burada maskesini de söyledik. Atalardan gelen karmanın devam ettiğini ama hayalinde gelme planları olduğunu da söyledik. Peki şimdi burada niyeti ne dediğimde arkadaşlar bakın burada diyor ki burada korkular, kendi kendine yaratılan korkular, kaygılar, endişeler, kasvetli düşüncelerde aidiyet duygusunu sizinle yaşamış, evim gibiydi diyor. Ama maalesef ben yanlış düşüncelerle, yanlış şeylerle niyeti görüyor musunuz? Yani düşündüğünde yaptıklarını tamamen bittiğini düşünüyor. Niyette bir adım göremedim ben. Yani bunu dönüştürmenin çok zor olduğunu söyledi.
Çünkü siz birlikte çok iyiymişsiniz, eğleniyormuşsunuz, gayet iyiymişsiniz. Evin içinde birlikte çok iyi vakit geçiriyormuşsunuz. Birbirinize aitlik hissiniz varmış. Belki kiminiz evliydi, kiminiz beraber yaşıyordu ya da kiminiz arada buluşuyordu. Onu bilemem ama birbirinize verdiğiniz aidiyet duygusundan bahsetti burada. Aynı zamanda biz çok eğleniyorduk, çok güzel sohbetlerimiz oluyordu, çok güzel vakit geçiriyorduk. Dünya ile ilişkimi kesiyordum ama maalesef ki yaptıklarımdan dolayı, yani burada şüphe yaratan hareketler, şüphe yaratan davranışlar, burada dediğim açgözlülük, artık nasıl yorumlarsanız, duygu pintiliği, burada verdiği güvensizliklerle bu ilişkinin tamamen bittiğini ama dönüşüp dönüşemeyeceği konusunda da dönüşemeyeceğini söyledi. Peki gölge yanı ne? Bunu engelleyen bakalım. Böyle düşündü, böyle hissetti, böyle niyet belirlemedi. Peki bu gölge yan neymiş? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar günahkar, yani günahkar kartıdır aynı zamanda. Burada işte etik ahlaka uygun olmayan birlikteliklerden bahseder. Cinsel birlikteliklerden bahseder. Yani ben yaptıklarımı saklı gizli böyle niyetlere girdim. Bunları yaptım ve burada da der ki özgürlüğüm için yaptım. Şapka çıkarılası kadar bana saygı duyarken artık her şey ortaya döküldü ve ortaya döküldüğü için de artık bu şapka burada ne oldu? Takke düştü, kel göründü oldu. O yüzden de tabii ki burada bu kasvetli düşünceye, bunu bir daha diriltemeyeceği, bunu dönüştüremeyeceği, eski haline getiremeyeceği ile ilgili tabii ki kasvetli düşüncelere sarar. Çünkü her şey açığa çıkmış. Özgürlük adı altında yaptıkları bunlar yani. Peki bu gölge yanını yenip gelebilecek mi? Şöyle bir bakalım. Kendini verdi. Evet, kendi konfor alanında şu an istikrarlı bir şekilde acı çekiyor. Tabii ki bir fırsatını yakaladığımda buluşma isteği, bakın bahçelerle. Tabii ki bir fırsatını bulduğumda derin duygularımı anlatmak için, yeni bir başlangıç için fırsatını bulduğumda adım atacağım dedi. Hala sizi sevdiğini söyledi. Bakın burada da zaten söylemişti. Burada da kalp çıktı. Burada sizinle, yani sizin gerçekten onunla köklenebileceğinizi, bir bahçeler kartı daha, birlikte çok iyi vakit geçirebileceğinizi, eğer tekrar yan yana geldiğinizde de sağlıklı bir şekilde kökleneceğinizi ama hala bir strateji peşinde. Yani sevgiye rağmen hala bir strateji peşinde. Gölge yanlarını bırakmamak adına mı? Ya da artık buradaki aynalama yapacak, siz nasıl davranırsanız öyle davranmak adına mı? Şöyle gelecek mi? Kesin gelecek. İki bahçeler kartıyla. Evet, çünkü sizi çok özlemiş.
Burada bir başlangıcı, hani bir cesaretimi toplayacağım, gideceğim, fırsatını yakalar yakalamaz. Belki de özgürlüğünü serbest bırakacak, belki de özgürlüğünden vazgeçemeyip bu ilişkiyi mi serbest bırakacak derken burada dedi ki yani bana bunları hissettirdiğin için minnettarım diyecek yani. Bu duyguları bana yaşattığın için minnettarım da diyecek. Vallahi burada artık kendi açtığı başına dertleri serbest bırakma ihtimalini gördük diyelim. Peki bu dönemde siz ne yapmalısınız? Bir kere söylenenlere şuradaki tilkiyi de dikkate alarak lütfen ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyerek geldiğinde bütün netliğinizle ve dürüstlüğünüzle içinizdeki tüm şüpheleri bir kere anlatmalısınız. Yani çözüm bitirmekse o an böyle, eğer çözüm gerçekten bitirmekse, bakın iki anahtar kartı çıktı çünkü, bitirin. Eğer gerçekten de dinlediğinizde siz bunu, ben buradan bunu kurtarabilirim derseniz de tekrardan bir yeni doğuş. Bakın gözlerinde ışıklar var. Yani burada sizin özgür iradenizle bu çözümü vereceğinizi söyledi. Peki bu özgür iradeyi verirken neyi dikkate almalıymışsınız? Kalbinizi ve kalbinizi. İki tane kalp çıktı. Bakın 24 numara kalp, 24 numara kalp. Evet. Kartlar dedi ki sezgileriniz bu ara çok kuvvetli olacak. Size o an bu konuşulanlar, bu yapılanlar, her şey ortaya döküldükten sonra ne yapmalısınız dediğimde net ve dürüst konuşmalısınız. Bunun çözümü sizde. Çözüm de ne? Sezgilerinizi kullanarak kalbinizi dinleyin dedi arkadaşlar. Bence çok güzel bir açılımdı. Umarım cevap bulmuşsunuzdur. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.